Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, bir Aralık Cuma. Yağışlar bir süre ara veriyor. Marmara bölgesinde etkili olacak lodos, hava sıcaklıklarını da artıracak. Yurdun genelini ise, parçalı bulutlu bir hava bekliyor. Şimdi haberler. Türkiye'de her yüz kişiden elli dördü, anksiyete, depresyon ve somatizasyondan, yani psikolojik stresin vücutta fiziksel belirtilere dönüşmesinden, en az birini yaşıyor ve bu oranla Mısır'dan sonra dünyada ikinci sırada yer alıyor. Psikolojik stresin vücutta fiziksel belirtilere dönüşmesinde ise, yüzde otuz yedi ile ilk sıradayız. Bu üç psikolojik sorundan en az birini yaşayanlarda, hazımsızlık, ishal, kabız ve huzursuz bağırsak sendromu gibi fonksiyonel sindirim sistemi hastalıkları daha fazla görülüyor. Anksiyete, depresyon ve somatizasyondan en az birini yaşayanların dünya ortalaması yüzde otuz sekiz. En düşük oran yüzde yirmi dört ile Hollanda'da. Ardından yüzde yirmi yedi ile Japonya, yüzde yirmi sekiz ile Çin geliyor. İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı yüzde otuz bire yükseldi. İ B B, metrekare başı en çok yağışın Sarıyer ve Şişli'ye düştüğünü duyurdu. Seçil Erzan'ın bir arabada tehdit edildiği iddia edilerek konuşturulduğu görüntüler yayınlandı. Bakırköy cezaevinden güvenlik gerekçesiyle Silivri'ye nakledilen Erzan, suç örgütü üyeliği suçlamasıyla tutuklanan Bahar ve Nihal Candan kardeşlerle aynı koğuşa yerleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Seçil Erzan'ın tutuklanmasının ardından, Emre Belözoğlu, Arda Turan ve Fernando Muslera'yla görüştüğü ortaya çıktı. Gazeteci İsmail Saymaz'ın aktarımına göre, Erdoğan meseleyi halen takip ediyor. Ensar Vakfı'nın organize ettiği törene sponsor olan Turkcell'e, pedofili destekçisi ve sansürcü dediği için manevi tazminat cezasına çarptırılan kişi, Anayasa Mahkemesi'nde açtığı davayı kazandı. Kararda, söz konusu tweet, ifade özgürlüğü olarak değerlendirildi. C H P lideri Özgür Özel ve İYİ Parti lideri Meral Akşener, yerel seçimde olası bir işbirliği gündemiyle bir araya geldi. Akşener, son kararın parti içinde verileceğini söyledi. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, C H P yerine partisiyle ittifak kurulması için Akşener'e çağrı yaptı. Dünyadan yüz ışık yılı uzaklıkta, altı gezegenden oluşan bir güneş sistemi keşfedildi. Söz konusu altı gezegenin, hemen hemen aynı büyüklükte oldukları ve on iki milyar yıl önce oluştukları belirtiliyor. Birbirleriyle senkronize olarak hareket eden bu gezegenlerin, her birine nota ve ritim tanımlayarak, bir müzik parçası üretildi.
İsrail ile Hamas arasındaki geçici ateşkes anlaşması, bir günlüğüne tekrar uzatıldı. Hamas, yedi Ekim'deki saldırılarda rehin aldıklarının, şu ana kadar doksan yedisini serbest bıraktı. İsrail ise bunun karşılığında, iki yüz on Filistinli tutukluyu salıverdi. Soğuk Savaş döneminde, A B D'nin etkili Dışişleri Bakanlarından Henry Kissinger, yüz yaşında hayatını kaybetti. Kissinger, bin dokuz yüz yetmiş üç ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında, Nixon ve Ford'un başkanlıkları döneminde, Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştı. Kissinger'a, A B D'nin Vietnam'dan çıkmasını sağladığı için verilen Nobel Barış Ödülü de, oldukça eleştirilmişti. bin dokuz yüz yirmi üçte Almanya'da doğan Kissinger, bin dokuz yüz otuz sekizde ailesiyle birlikte A B D'ye yerleşmişti. Kestanenin kilo fiyatı, yaklaşık yüzde üç yüz artışla, yetmiş liradan iki yüz elli liraya çıktı. Zamda, enflasyon kadar, düşük rekoltenin de payı olduğu belirtiliyor. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.